Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Evet, 6. sınıflarımızın yeni müfredatıyla onlara destek olmaya devam ediyoruz. Veri görselleştirme ve özetleme ile kök yaprak gösterimi başlıklı iki tane böyle konuyu birlikte bu dersimiz içerisinde göreceğiz. Eğer hazırsan başlayalım.
Başlayalım hocam.
Muratçım, nedir bu veri görselleştirme ve özetleme? Şimdi sıklık tablosu ve sütun grafiğinden konuşmamız gerekiyor önce. Araştırma sonucu elde edilen veriler sıklık tablosu veya sütun grafiğinde gösterilebilir. Bak bu mesela bir sıklık tablosu. Burada değerler yazıyor. Sütun grafiği de neydi? Böyle değerlerin gerçekten bloklarla biri daha kısa biri daha uzun şekilde gösterimiydi. Hani böyle bahsederken ne olduklarını da söyleyelim. Sütun grafiğinde sütunlar hem dikey hem de yatay olabilir. Doğru, yatay şekilde de sütun grafiğini oluşturabiliyoruz. Dikey sütun grafiğinde sütunlar dikey olarak, yatay sütun grafiğinde de sütunlar yatay olarak çizilmektedir. Örnek aşağıdaki tabloda İstanbul'a ait 5 günlük gece ve gündüz sıcaklık değerleri verilmiştir. Bu değerler ile oluşturulan sütun grafiklerini inceleyelim. Önce tablomuz var burada. İstanbul'un 5 günlük gece ve gündüz sıcaklık değerleri, pazartesi 10 sıcaklık değeri, işte gece sıcaklık değeri, gündüz sıcaklık değeri 18. Salı günü 12, işte gecesi, gündüzü ise 20 gibi günlere dair burada tablomuz var. Devam edelim. Şimdi bak dikey üzerinden aynı değerler konuşmuştuk. Pazartesi. Bak burada geceyi başka renkle göstermişler. Geceyi ifade eden renkte 10 gösteriliyor. Sütun grafiği üzerinden ben bunu rahatlıkla okuyabiliyorum. Sonra geliyorum şurada bak gün pazartesi, ardından renk belli. Buraya geliyorum. Renk gündüzü ifade ediyor. O halde pazartesi gündüz 18 derece olduğunu okuyabiliyorum. Veya bana verilen tabloya dair bu sütun grafiğini ben oluşturabiliyorum. Şimdi de aynısının yatayına bakalım. Yine pazartesinin bak üzerinde duralım. Hiçbir fark yok aslında. Sadece yatay gösterilmiş. Gece mavi, gündüz böyle daha pembe gibi bir renk kullanılmış. Buraya geldiğimde pazartesi mavi olduğu için gece olduğunu anlıyorum. Ardından bakıyorum pazartesi gecesinin 10 derece olduğunu, pazartesi gündüzünün de 18 derece olduğunu rahatlıkla okuyabiliyorum. Tek farkı yatay olması. Eğer bir yazılıda öğrencilerimizden yatay çizilmesi istenirse bu şekilde çizmeliyiz. Burada önemli olan bazı detayları söyleyeceğim. Mutlaka sütun grafiğinde grafiğin ismi olmalı. Bu çok önemli. Ardından mutlaka eksenlerin de isimleri olmalı. Bak çok dikkat. Günler denmiş. Burada da sıcaklık denmiş. Hatta sıcaklık değerinin santigrat derece olduğu da parantez içerisinde Yazılmış. Yani burada bazen zaman deriz, mutlaka dakika mı saat mi parantez içerisinde yazmalıyız gibi. Yani eksenleri hem isimlendiriyoruz hem de varsa birimi mutlaka onu da söylüyoruz. O şekilde sütun grafiğimizi oluşturuyoruz. Devam edelim. Şimdi de grafiğe göre nasıl yorumlar yapılabilir onu konuşalım. Burada örnekler var. Pazartesi günü gündüz sıcaklığının 18 derece olduğunu ben bu sütun grafiğine dikey ya da yatay sütun grafiğine bakarak söyleyebilirim. Gece sıcaklık değeri en yüksek olan gün salıdır. O halde gece rengine bakarım tek tek. Eğer dikey bir sütun grafiği ise hangisi en yüksek diye seçip ondan sonra en yüksek olanın salı olduğunu söyleyebilirim gibi. Gündüz sıcaklık değeri en düşük olan perşembedir. Bu sefer de gündüzlere bakarım. Rengimi grafikten seçerek her günü tek tek sayılarını üzerine yazarak perşembenin en düşük olduğunu tespit edebilirim. Cuma günü gündüz sıcaklığı geceden 8 derece daha fazladır gibi yorumlar yapabilirim. Sadece cumaya bakarım. Gündüzüne gecesine bakar, arasındaki farkına göre yorum yapabilirim. Bu yorumları ben yapabilirim veya böyle sorular gelebilir karşımıza. Sütun grafiğini onlar çizmiş olur. Der ki cuma günü sıcaklık gündüzle gece arasındaki sıcaklık farkı nedir? Ya da gece sıcaklık değeri en yüksek olan gün hangisidir? Gibi sorular sorulabilir. Bu yorumları nasıl ben yapabiliyorsam o soruları da aynı şekilde cevaplayabiliyorum. Devam ediyoruz. Muratçım, yeni bir sorumuz var. Bak, biz hem tabloyu dolduralım ardından da sütun grafiğini birlikte oluşturalım. Bir ortaokuldaki açılacak olan müzik kursları ile ilgili bilgiler verilmiş. Kız ve erkek öğrencilere hangi müzik aletini çalmayı tercih ettikleri sorulmuş. Öğrencilerin cevapları ve ilgili bilgiler aşağıda da verilmiş. Kız öğrencilerden 40 kişi gitar, 10 kişi keman, 30 kişi bağlama ve 20 kişi piyano çalıyormuş. Erkek öğrencilerden 50 kişi gitar, 30 kişi keman, 20 kişi bağlama ve 10 kişi de piyano çalıyormuş. Bu verileri sıklık tablosu ve ikili sütun grafiğinde gösteriniz denmiş. O halde şimdi tablomuzun ismini yazacağız. Hangi veriler olacağını yazacağız ve değerlerini yazacağız. Hadi başlayalım. Tablomuzun ismine tercih edilen müzik aleti yazıyorum. Ardından buraya mutlaka müzik aleti yazacağım ki altına aletleri tek tek yazabileyim. Ardından buraya kız öğrenci sayısı, buraya da erkek öğrenci sayısı yazacağım ve sayılarını buraya sıklık tablosuna yerleştirmiş olacağım. Muratçım, sıklık tablosunu oluşturduk. Tablo tamam. Şimdi grafiğe geldik. Mutlaka grafiğin ismi olacak. Eksenlerin isimleri olacak. Varsa birimleri de belirtilecek. Önce onları yerleştirelim. Şimdi Muratçım, grafiğin ismini verdik. Eksenlerin de ismini verdik. Müzik aleti, öğrenci sayısı gibi. Gereken bir birim yok. Daha önce söylediğimiz örneklerde olduğu gibi mesela zaman yazsaydım mutlaka dakika saat belirtmem gerekirdi. Ancak müzik aleti ve öğrenci sayısı yazmam yeterli. Buralara da ihtiyacım olan sayıları yerleştireceğim şimdi. Gördüğümüz gibi 10'dan 50'ye kadar gerekiyor bana. O zaman şu tam başlangıç yerine 0 koyup 10, 20, 30, 50'ye kadar yerleştirmem lazım. Tamam. Şimdi en kritik şeye geldik. Burada kız ve erkek diye ayrılıyordu. Belirtmem için bunu mutlaka şurada müzik aletlerinin hangileri olduğunu belirtmem gerekiyor. Ardından da kızı hangi sütunla, erkeği hangi sütunla göstereceğim. Birini taralı yapalım, birini de içi boş yapalım ki kız ve erkek birbirinden rahatça ayrılsın. Muratçım, kızı içi dolu yaptık, erkeği içi boş tercih ettik. Ardından gitar, keman, bağlama, piyano diye isimleri verip alt tabanı komple hazırlamış olduk. Artık sütunlarımızı çizmemiz lazım. Evet Muratçım, şimdi sütun grafiğimizi tamamlamış olduk. Gördüğün gibi kızların içi taralı, şu ilk sıradalar, erkeklerin içi boş şekilde. Bu sütun grafiğine bakan kişi gitarı görür. Gitarda 40 tane bakar, ha kız varmış der. Gerçekten kız öğrencilerden 40'ı gitar çalıyor. İşte bakar içi boş 50 kişi görür. İçi boş olan erkekti tamam der. 50 tane erkek de gitar çalıyor. Baktığımızda erkeklere 50 kişi gitar gibi sütun grafiğinden. Yani öğrencilerimiz kurgulayıp yaptıktan sonra kendileri bu bilgileri ben bilmeseydim buna bakarak her şeyi anlar mıydım diye sorgulamalılar. O zaman belki bu eksen ismini yazmadım ya da işte bunları ben niye renklendirmedim, ikisini birbirinden ayırmadım gibi eksiklerini kendileri de fark edebilirler. Biz de devam ediyoruz. Muratçım, şimdi de kök yaprak gösterimini konuşacağız. Nedir? Kök yaprak gösterimi özellikle küçük ve orta büyüklükteki nicel veri setlerinin dağılımına hızlıca görmek için kullanılır. Gösterim oluşturulurken kök ve yaprak bölümü çoğunlukla bir çizgi ile ayrılmaktadır. Bak şurada örneği de var. Konuşurken onu da göstermiş olalım. Bu gösterimde yaprak her zaman son basamaktadır. Kök ise son basamak haricindeki basamaklardır. Bak yaprak son basamaktır. Kök ise son basamak haricindeki basamaklardır. Not: veri setinde bir basamaklı doğal sayılardan oluşan veriler varsa bu veriler için kök kısmına 0 yazılır. Örnek: 12, 23, 15, 7, 13, 29, 23, 25, 136 veri setini kök yaprak gösteriminde özetleyelim. Birinci adım. Veriler ilk olarak küçükten büyüğe doğru sıralanır. Bak sırası yoktu. Şimdi küçükten büyüğe doğru ben bunları sıraladım. İkinci adım. Verilerin kök ve yaprak kısımları belirlenir. Burada kökler 0, 1, 2 ve 13 olarak seçilmiş. Yapraklar ise 7, 2, 3, 5, 3, 3, 5, 9 ve 6 olarak seçilmiş. Peki bu kökler nasıl seçildi Muratçım? Şöyle bak, ne demiştik? Son basamağı dışındakilerdi.
O yüzden son basamak 7. O zaman onun başında 0 var gibi düşünebilirim, aldım. Son basamağı 2, son basamağı 3 ama başlarında ne var hep? 1 var, 1 var, 1 var, 1'i aldım köke. Bu tarafa geldim 23, 23, 25. Son basamakları 3, 3, 5 de başlarında hep 2 var. O zaman yine kök olarak 2'yi aldım. Ve son sayıya bak, 136 son basamağı hariç denmişti. Sadece 6'yı alma. O zaman kökü 13 olarak yaz. Yapraklar neler? Son basamaklar. Bak burada 7 var. O yüzden 7 yapraklar arasında var. 12'nin 2'si, 13'ün 3'ü, 15'in 5'i gibi hep son basamaklarda yapraklara yazılmış. Kök ne, yaprak ne şimdi çok daha iyi anladık. Üçüncü adım diyor dik bir çizgi çizilir. Çizginin soluna kökler, sağına ise yapraklar küçükten büyüğe yazılır. Bu bulmuş olduğumuz kökleri bak bu tarafa yazdık. Yaprakları da bu tarafa yazdık. Sonra diyor ki kök yaprak gösteriminde kök değişebilir veya köke ait yaprak bulunmayabilir. Örneğin bu verilerin kök yaprak gösteriminde 3, 4, 5, 12 köklerine ait yaprak bulunmamaktadır gibi. Güzel, köklerin ne olduğunu, yaprakların ne olduğunu, nasıl bulunduğunu ve nasıl kök yaprak gösteriminin oluşturulabildiğini görmüş olduk. Şimdi Muratçım biz deneyelim. Bize veriler verilmiş mesela. Ne yapıyorduk ilk etapta? Küçükten büyüğe doğru sıralıyorduk. En küçük 14 var. Onun ardından 18 geliyor. Sonra 22 var. Sonra 27 var. Sonra 148 var ve en büyük olarak da 269 var. Öğrencilerimiz bunu yaparken hani 14'ü yazdım buradan sileyim. Bunun ardından 18'i yazdım buradan karalayayım şeklinde giderlerse daha rahat sıralayabilirler. Sıraladıktan sonra tablomuzu oluşturuyoruz. Tablomuzu şöyle oluşturuyorduk. Buraya kök, buraya da yaprak diyerek oluşturuyorduk. Ondan sonra ne demiştik? Kök son basamağı hariç yazılması gerekenler. O halde hepsi 2 ya da 3 basamaklı olduğu için bu kez 0 yok. Ancak ilk başta bak ne var? 1 var. İşte yani 8 hariç 1, 4 hariç 1 şeklinde 1'i mutlaka yazmalıyız. Güzel. Şuradaki birleri aldım. O zaman kök kısmına mutlaka 1 yazmalıyım. Ardından bak 22, 27 gibi örneklerde son basamakları olan 2 ve 7'yi dikkate alma. Başlarındaki ikilere bak. 2 mutlaka kök kısmına yazılmalı. Sonra 148'e bak. Son basamak hariç kalanı yani 14 yazmalıyım. Başında 1 var diye biri nasıl olsa yazdım falan diye kanmasın öğrencilerimiz. Zaten bu yüzden sıralı yazıyoruz. 14 var. 269'da da 9 hariç 26'yı buraya yazmalıyız. Ardından şimdi de yaprak kısımlarını yazacağız. Geriye kalanlar 4, 8. Bak böyle yazabilirim. 4, 8. Sonra 2, 7.
Başındakiler hariç son basamaklar yazılıyor. 14'ünü yazmıştık, 26'sını yazmıştık, 8, 9 gibi yaprak kısmına da bu kalanlar yazılabilir. Dolayısıyla bir veri grubu bize verildiğinde onu sıralıyoruz. Kök yaprağı da işte bu şekilde oluşturup tablomuzu tamamlamış oluyoruz.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçığım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.